Ukrayna geriye gidip Fransa'yı eliyor. Bu olacak. Oh. Hayır, hala içeride, hala devam. Oh, bu bir final. Ukrayna elendi. Hızı artırın. Fransa da Fransa da çizebilir. Altı kaldı, altı final. Kim kazanacak? Bence daha fazla hız lazım. Türkiye ve Avusturya orada. Burada biraz düz gideceğiz. Soldan küçük bir kesik. Polonya iyi bir konumda. En yüksek hıza çıkıyoruz. Oh, hala dışarıda. Arnavutluk. Evet, Türkiye ve Avusturya sürpriz final. Kim dayanacak? Tam hız. İtişip kakışıyorlar. Kim kazanacak? Final bu. Hala geliyorlar. Maksimum hız. Final inişli çıkışlı olmaya başladı. Ve Türkiye. Oh, dramatik bir galibiyet.